Selamünaleyküm reis. Alaaddin hoş geldin. Ne haber Kabak? İyiyim ben de ya. Senden ne haber? İyiyim. Yola gitmelik şöyle bize kuru yemişmiş. İşte efendime söyleyeyim incirmiş. Ne varsa hepsini ver hadi. Alaaddin sen küfür etmemeye başlamışsın lan. <laughs> Ne sandın ya? Ne sandın yani Kabak yani? Ha, bak böyle küfür etmek hiç hoş değil. Sen küfür etme ki en azından bir sürü arkadaşın hatta sevgilin olsun. Peki peki. Getiriyorum. Amına kodumun oğlu senden mi öğreneceğim lan yavşak oğlu yavşak. Ha. Al. Bununla karnınızı iyice doyurun. Nereye gideceksiniz ki tam olarak? Ya bir işimiz çıktı Kabak abi. Ben de bizzat senden bunları almak istedim. Anladım. İyi o zaman. Kalas belas gidin. Arabayı kim kullanacak, sen mi karpuz mu elma mı? Karpuz abi kullanacak. İyi tamam. Karpuza söyle iyi kullansın. Tamam abi.